Hepinize selamlar dostlar. Bugün yanımızda iPad 9. nesil var. Üzerinde kılıfı olduğu için çok fazla iPad 9. nesil olduğu anlaşılmıyor ama cihazımız bu. Apple'ın şu an en uygun fiyatta sattığı tablet arkadaşlar. Yani aslında Apple kendi sitesinde satmıyor ama çeşitli işte yetkili satıcılarında en uygun bu tablet satılıyor hala. Videoyu geçmeden önce şunları hatırlatacağım. Açıklama kısmında bu ürünün ve bu ürünle ilgili aksesuarların linklerini koyacağım. Siz oradan hem güncel fiyatını kontrol edebileceksiniz hem de aksesuarlarını satın alabileceksiniz arkadaşlar. Dolayısıyla oradaki linke kesinlikle bir bakmayı unutmayın. Yine açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki bulunuyor arkadaşlar. Oraya katıldığınızda ise gerçekten indirime girmiş ürünlerden anında haberdar olabiliyorsunuz. Fırsatları yakalayabiliyorsunuz. Dolayısıyla oraya da katılmayı unutmayın. Bana destek olmak isterseniz de kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorumla bırakabilirsiniz arkadaşlar. Maddi olarak destek olmak isterseniz de süper teşekkürlü yorum atabilirsiniz veya kanala direkt katılabilirsiniz. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz diyelim. Şimdi hızlı bir şekilde iPad 9. nesli incelemeye başlayalım. İnceleme dedim ama incelemesini yapmayacağız aslında. Zaten ben daha önce inceleme videosunu yapmıştım. Şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. O yüzden ben bu videoda değerlendirmesini yapacağım. Yani 2025 yılında hala almak mantıklı mı? Diğer iPad'lere mi bakalım? Diğer Android tabletlere mi bakalım? Bunun üzerine konuşacağız arkadaşlar. Yani cihazı hep birlikte yorumlayacağız. Dolayısıyla sizin de bir fikriniz varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin. Sorular da sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Orada konuşalım ya. Hepimiz bir konuşalım. Bir ekosistem yaratalım. Farklı videolarda da yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi öncelikle tasarımıyla başlayacağız. Tasarım klasik bir iPad tasarım. Yani ilk iPad'den bu yana gelen tasarım bunda da korunmuştu. iPad 10. nesille birlikte tasarım değişikliği geldi. Çerçeveler çok kalın. Öncelikle onu bir söyleyeceğim. Yani dışarıdan baktığınızda o çerçevelerin kalınlığını hissediyorsunuz. Tabii ki kullanımda o kadar gözünüze batmıyor belki ama eski hissettiriyor diyebilirim. Bunun haricinde Touch ID'miz var. Yani Home button'ımız var burada. Touch ID de yine eski hissettiriyor arkadaşlar. iPad 10. nesilde bu da yok. Yani bu Touch ID, Home button, yuvarlak tuş tamamen ortadan kalktı. Dolayısıyla siz işte iPhone 6, iPhone 7, iPhone 8 kullanıyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Bu aklınızda bir bulunsun. Ya da eski bir iPad'iniz vardır atıyorum. Bunun haricinde işte ses açma kapama tuşlarımız var. Power yani güç tuşumuz var ve 3.5 mm'lik jack girişimiz var. 3.5 mm'lik jack girişi olmasını ben seviyorum açıkçası. Yani herkes kablosuz kulaklık kullanmak zorunda değil. Kablolu kullanmak isteyenler de oluyor ki benim de kablolu kulaklığım var. Burada bunun olması güzel. Onun haricinde iki tane hoparlörümüz var. Bu da sadece alt kısımda. Yani şöyle dik kullandığınız zaman alt kısımda kalıyor arkadaşlar. Üst kısımda herhangi bir hoparlör yok. Bu da cihazı yan kullanmak istediğinizde stereo ses deneyiminden mahrum kalmanıza yol açıyor. Yani siz diyelim yan çevirdiniz, PUBG Mobile oynayacaksınız şu şekilde ya da işte Call of Duty Mobile oynayacaksınız. Maalesef ses kasamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü tüm sesler sağ taraftan gelecek. Dolayısıyla burada stereo bir ses deneyimi maalesef alamayacaksınız. Çok mühim bir özellik mi? Oyun oynamıyorsanız değil arkadaşlar ama rekabetçi oyunlar oynuyorsanız bu değerlendirmeniz gereken gerçekten önemli bir konu.
Yine cihazın ağırlığına geldiğimizde 487 gramlık bir ağırlığı olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu cihazı sanki bir laptop gibi kullanacaksanız yanınıza alıp çantanıza atıp istediğiniz yere götürebilirsiniz. Çantanızda ağırlık yapmayacağını söyleyebilirim. İşte laptop gibi kullanmanıza da gerek yok bu arada. Ben genel olarak taşınabilir iş yapanlar için belirttim ama tableti taşıyıp işte ne bileyim bir yere gittiğinizde yanınızda götürmek istiyorsunuzdur. Oyun oynamak istiyorsunuzdur. O amaçla da taşıyabilirsiniz. Sonrasında ekran tarafına geliyoruz. Burada 10.2 inç boyutunda IPS LCD Retina ekran bulunuyor. Burada keşke OLED ya da AMOLED bir ekran görseydik ama maalesef bulunmuyor arkadaşlar. Kullanıma etkisi de siyahlar konusunda oluyor. Yani siz siyah alana baktığınızda arkadan LED ile aydınlatıldığı için tam siyah olarak görmüyorsunuz. Böyle grimsi, lacivertimsi görüyorsunuz. Ama işte diyelim sizin elinizde bir OLED, AMOLED telefon varsa o siyahları nasıl görmeniz gerektiğini oradan anlayabilirsiniz. Siyahlar konusunda evet başarısız ama renkler tarafına geldiğimizde oldukça güzel renkler verdiğini söyleyebilirim. Yani baktığınızda bakmaya doyamayacağınız bir ekranı bulunuyor. Onun haricinde ekran tazeleme hızımız 60 Hz olarak karşımıza geliyor. iPad 11. nesilde de 60 Hz var bu arada. 90 ya da 120 Hz bulunmuyor. Keşke 90 ya da 120 olsaydı ama 60 Hz de bu fiyat segmentinde bence kötü değil. Ekran tazeleme hızı tek başına bir satın alım tercihi olmamalı. Ekran çözünürlüğümüz 2160 x 1620 piksel. Bu da 264 ppi'ye denk geliyor. Piksel yoğunluğu açısından çok iyi olmadığını söyleyelim. Yani günümüz standartlarına göre düşük kalıyor. Parlaklık tarafında da yine 500 nitlik bir parlaklığımız var. Bu da günümüz standartlarına göre düşük kalıyor arkadaşlar. Yani güneş ışığı altında çalışmaya kalktığınızda ekranı hiçbir şekilde göremeyeceksiniz. Yani diyelim yazın ortasındasınız. Saat 1 gibi dışarı çıktınız. Güneş tam tepede. Ekranı göremeyeceksiniz. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama biraz gölge buldunuz diyelim. Gölgelerde çalışabilirsiniz. Yine görmekte biraz zorlanırsınız ama çalışabilirsiniz. Burada ekran çözünürlüğü ile ilgili bir eleştiri yapacağım. Bir film açtığınızda, YouTube'dan video açtığınızda ekranın altında, sağında, solunda boşluklar kalıyor. Zaten yani çerçeveler çok fazla kalındı. Ekranda da boşluklar kalınca yani 10.2 inç ekran oluyor sana 9 inç ekran mesela. Dolayısıyla burada böyle bir eleştiri yapacağım. Yani eğer dizi film amacıyla almayı düşünüyorsanız bunu göz önünde bulundurun. Donanım tarafına geleceğiz. Donanım tarafında 6 çekirdekli A13 Bionic işlemcisi var ve 3 GB RAM'i bulunuyor. Burada şunu söyleyeceğim. Ben iPadOS 26.7 betasını kullanıyorum. Yani şu an bu videoyu çektiğim tarih itibariyle son yayınlanmış developer geliştirici betasını kullanıyorum. Ona rağmen performans anlamında herhangi bir kayıp yaşamadığımı söyleyebilirim. Yani beta sürümünde bile oldukça iyi bir şekilde çalışıyor bu cihaz. Dolayısıyla donanım tarafında, işlemci tarafında herhangi bir korkunuz olmasın. Düşük segmentte ya da orta segmentte alabileceğiniz tabletler arasında iyi bir performansı var diyebilirim. Öncelikle her türlü oyunu oynayabiliyorsunuz. Yani oynatamayacağı oyun yok. Evet, bazısında biraz daha düşük FPS verebilir ama her türlü oyunu rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bu bence en büyük kriter. Call of Duty Mobile, PUBG Mobile, işte Genshin Impact gibi yüksek kalibreli oyunları bu cihaz rahatlıkla oynatabiliyor. Sadece çok çabuk ısınıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Yani atıyorum siz PUBG'de 10 dakika geçirdiniz. Hemen cayır cayır yanmaya başlıyor. Dolayısıyla kılıfla oynamanızı tavsiye ederim. Bunun haricinde video montaj yapmak istiyorsanız, çizim yapmak istiyorsanız giriş ve orta seviyesinde bunları gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela çizimde bir öğrencisiniz siz, bir öğrenci grafikersiniz, yapabilirsiniz, alabilirsiniz, kullanabilirsiniz rahat bir şekilde. Burada Apple Pencil özelliğine de değinmek istiyorum. Birinci nesil destekliyor Apple Pencil tarafında. Çizim yapmayacaksanız bunlara hiç gerek yok. Muadil bir cihaz alabilirsiniz ki ben de onu kullanıyorum. Yani sadece not almak istediğim zaman şu kalemi kullanıyorum arkadaşlar. Bunun da yine linki açıklama kısmında olacak. Oradan satın alabileceksiniz. Bunu kullanıyorum ve benim işimi görüyor. Eğer dediğim gibi siz profesyonel olarak çizim yapmayacaksanız Apple Pencil'a o kadar fazla para vermenize gerek yok. Şunlara 600-700 lira para veriyorsunuz ve Apple Pencil'la aşağı yukarı aynı işlevi görüyorlar. Yine donanım tarafından devam ettiğim zaman arka planda atıyorum 10 tane uygulama açtınız. Tablet donmuyor, bana mısın demiyor. Evet, 3 GB'lık bir RAM'i var. Baktığınız zaman depolama olarak düşük kalıyor ama bana mısın demiyor. Yani herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Çoklu uygulama geçişleri arasında da oldukça başarılı bir performansı var. Kamera tarafına geleceğim. Burada görüntülü görüşmeler için ön kameranın daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani iş görüşmeleri yapıyorsanız ön kamera gayet yeterli. 12 megapiksel değerinde fotoğraflar çekebiliyor. Ultra geniş açılı olduğunu söyleyebilirim. Zoom gibi uygulamalarda, işte online görüşme yapabileceğiniz uygulamalarda çok güzel bir özelliği var. Siz şöyle sağa gittiğinizde kamera sizi takip ediyor. O da sağa gidiyor. Ya da sola gittiniz çok fazla, o da sola gidiyor arkadaşlar. Kadrajdan çıkmanızın önüne geçebiliyor. Bu gerçekten güzel bir özellik. Evet, ben şimdi tabletin ön kamerasından bir video açacağım ve tablete geçiş yapalım. Şu anda beni tamamen iPad 9. neslin ön kamerasından görüyorsunuz. 1080p 60 FPS olarak çekim yapıyorum arkadaşlar. Kalitesi bu şekilde ya. Ben bir tablete göre oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bununla gidip bir selfie yapıp Instagram'a falan atmazsınız ama görüntülü görüşme yapıyorsanız oldukça yeterli. Yine arka kamerasına baktığımızda burada 1080p 30 FPS videolar çekebilen bir arka kamerası olduğunu söyleyebiliriz. Arka kamerası 8 megapiksel fotoğraflar çekiyor bu arada. Arka kamerası ön kameradan daha kötü. Batarya tarafına geldiğimizde ise 8557 mAh kapasiteli bir bataryası var ve gerçekten oldukça yeterli. Hatta iyi olduğunu söyleyebilirim eğer sıfır alacaksanız. Sıfır kullanmaya başladığınızda 7, 8 hatta 10 saate varan ekran süreleri verebiliyor. Bu bir cihazı siz 2 günde kullanabiliyorsunuz sıfır kullanmaya başladığınızda. Ama ben bu cihazı 2,5 senedir kullanıyorum arkadaşlar ve ekran süresi 5-6 saate kadar düştü. Yani biraz geriledi ama bence yine oldukça iyi bir şekilde performans veriyor. Kutu içerisinden 20 wattlık bir adaptör de çıkıyor. Bununla birlikte 1,5 saatte tam doldurabiliyorsunuz. Peki gelelim videonun asıl konusuna. Yani bu cihaz alınır mı? Öncelikle şunu söyleyeceğim. Eğer elinizde bu cihaz varsa yenilerini almayı kesinlikle düşünmeyin. Evet, yenileri daha iyi ama elinizde varsa en az 2 sene daha sizi götürecektir, idare edecektir. Ama elinizde yok ya da elinizde herhangi bir tablet yok. Sıfır alacaksınız ya. Hani ilk defa tablet alacaksınız, bunu mu almalıyım diye soracak olabilirsiniz. O zaman bunu almanızı tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü yeni çıkan, daha bu sene çıktı, birkaç ay önce çıktı. iPad A16 işlemcili iPad 11. nesil. Bundaki işlemciden 3 nesil daha güncel arkadaşlar ve daha iyi bir performans var. RAM'i de daha iyi, kamerası da daha iyi, içeriği de daha iyi, tasarımı da daha iyi. Ama fiyat farkı 2000-2500 lira civarında. Yani çok minik bir fiyat farkı var. Dolayısıyla ben şu an sıfır alacak olsam iPad 11. nesil almayı tercih ederdim. Ama diyorsan ki ya benim zaten sıfır alacak param yok. Ben ikinci el anca alabileceğim. İşte cebimde 6000 lira var, 7000 lira var. O fiyat segmentine bulabilirseniz alın arkadaşlar. Çünkü 6-7 bin liraya bu ayarda bir Android cihaz bulamıyorsunuz. Zaten başka iPad de yok. Dolayısıyla 6-7 bin liraya eğer 9. nesil iPad bulabilirseniz bence hiç kaçırmayın. Direkt alın arkadaşlar. Her türlü işleminizi görecektir. Peki kimler almalı? Öncelikle şunu söyleyeceğim. Bütçem kısıtlı ama performansı yeterli diyorsan alabilirsin. Yani ortalama bir performans arıyorsan, çok yüksek performans aramıyorsan alabilirsin. Bunun haricinde öğrenciysen, not almak için kullanacaksan, notlarına bakmak için, işte PDF okumak için, video izlemek için kullanacaksan, eğer 64 GB sana yeterli geleceğini düşünüyorsan o zaman yine alabilirsin. Şunun için de alabilirsin. Ya ben işlerimi zaten başka bir cihazda hallediyorum. Bununla çalışmayacağım. Bununla sadece arada sırada girip oyun oynayacağım. Tüm oyunları oynasın, tüm oyunları kaldırsın, benim için yeterli diyorsan yine alabilirsin. Eğer öğrenciysen ama grafik işleriyle uğraşıyorsan yine alabilirsin. Giriş seviyesinde gayet başarılı bir şekilde performans alabileceksin. Arada sırada bir şeyler izlerim. İşte dizi, YouTube'dan video, film bir şeyler izlerim diyorsan, işte not alırım, çok fazla işleme girmem, Safari'de gerektiği zaman surf yaparım diyorsan yine alabilirsin arkadaşım ama burada az önce dediğim noktaya dikkat çekiyorum. Sıfır alacaksan 11. nesil daha iyi. İkinci elde de 6-7 bin, hadi bilemedin 8.000 TL'ye bulabiliyorsan bence almalısın bu cihazı. Hala canavar gibi çalıştığını söyleyebilirim. Benimki 2,5 senelik bir cihaz bu arada. Siz daha güncelini de bulabilirsiniz o fiyatlara bence. Eğer işte biraz pazarlıkla alabileceğim diyorsanız iPad 9. nesil hala alınabilecek bir cihaz. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Hani ben bu kadar anlattım ama siz diyorsanız ki ya saçmalama, ben 3 senedir kullanıyorum, asla anlattığın gibi değil, çok kötü ya da çok daha iyi diyorsan lütfen bunları yorumlar kısmına belirt ki bunları almayı düşünen insanlar orada yararlansın, onları görsün, okusun. Yine eğer videoyu beğendiysen de like atmayı unutma. Kanalıma abone ol ki bunun gibi daha fazla video karşına çıksın. Bana da destek vermiş olabilirsin mesela. Tüm bunları yaptıysan ben artık kaçıyorum. Kendine iyi bak. Sonraki videolarda görüşmek için abone olmayı unutma tabii ki. Görüşmek üzere. Hoşça kal o zaman.
I will be restless. Somehow they chose me. This.